Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte keskin nişancı modu oynuyorum. Evet, bir keskin nişancı atalım dedik. Ben atayım dedim yani. Canım sıkıldı. Aa, ne yazmışlar? Fatih memleket. <laughs> Evet, şuradan güzel bir silah inşallah buluruz. Üstten gözüktüğü kadar da güzel bir yer mi onu bakacağız şimdi. Yani güzel silah çıkabilecek mi? Merak ediyorum. Şu anda. Şu anda oradan silah çıkmadı. Hiç çıkmadı silah.
Malzemeler bende.
Ne var sende? Oo, altı x dürbün. Aa, iki numara aldı onu ya. altı x dürbün alınmaz mı? Çok güzeldir o ya altı x dürbün. Keskin nişancı girdik.
Marked a location.
Bir tane elinde şu S K S'lerden olacak, yoksa orada ölüyorsun genelde. Veya bir V S S'in olacak. Elinde yoksa yine ölüyorsun. Ben bir ara burayı çok oynuyordum da. Keskin nişancı. iki x yerine altı x olsa güzel olurdu. Aha, altı x. Ne kadar şanslı bir insanım ya. Şansım buradan gözüküyor yani. Dedim ve çıktı. Şöyle yapabilir miyim? altı x payım iyi olabilir. Atabilirsem yani. İyi olur yani. Atabilirsem güzel olur çünkü. Aha, S K S yerine sular. bin doksan dört de var da. Şimdi bilemem. Bilemedim. Şimdi şu, şu, aslında sekiz x kalabilir. iki x kalamaz. dört x daha klas. altı x var. Ve almamışlar. sekiz kullanmam. Ama altı x daha güzel. Ne yazıyorsunuz?
Oh, oh, onlar gidiyorlar. Görüşürüz. Bana adam lazım. Adam. Yok mu adam? Bir adam istiyorum. Aha, adam onu görmüşler herhalde. Bilmiyorum. Da adamda A V M varsa yüksek ihtimal şu anda tek yerim. Hayır, vücuttan tek yiyebilirim.
Düşman görüldü. I'm going in first, as usual.
Aha. Ne oluyor ya? Onun, ona nasıl verdi ya? Ben ondan daha fazla hasar vurdum ama son vuruşu o yaptı. dört x takabilirim. Tamam, güzel. Bayılma gibi bir niyetim yok şu anda.
Marked a location. I got supplies.
Kilimin çalınmasını hiç sevmediğim için hemen öldürdüm. sekiz x, altı x falan filan her şey var. Burası şey çıktı ya, bereketli çıktı. Evet, benim şey atabilmem için kendi kendime koşuyor. Aha, sıktı, biri sıktı. Kime sıktı ama? Sıkıntı orada. Bizden birine mi sıktı? İnşallah bizden birine sıkmıştır da. Yok, sıkmışa da benzemiyor. Aha, ne kadar kolsuzum. Aha, tam bir kolsuzluğum tuttu.
Şeye de bomba atan ilk defa gördüm. Hadi neyse ben bir kolsuzum da. Siz de benden daha çok şey çıktınız.
Malzemeler bende.
Şeye de yani bomba atılmaz ki.
Malzemeler bende.
Neyse bir tane şey basalım. Enerji.
I got supplies.
İki leşim var, ikisi de bot ki bir abim falan bulamadım ki. Ya orayı hep şey zannettim. Benim normalde üç kişiyi öldürmem lazımken iki kişi. Q B S. Q B S daha fazla hasar vuruyor herhalde.
Alanın sınırlarına doğru koşun.
Adam var şuraya atlamışlarsa bilmiyorum. Şu arkadan gelebilirler. Power'da bitti diyor. E biz oradan geldik zaten. Niye gittik ki? O zaman niye buraya geldik? Hmm, hiçbir şeyim yok. Şu anda iyi. Lootum iyi. De bombalarım falan kötü. Hmm. Aa, ben gördüm bunu.
Abi bizimkiler de A V M falan var. Ben nasıl lootlayamamışım ya? Bari onlarda güzel bir A V M falan çıkarsa iyi olur ya. Yok yani ben hiç bulamamışım ki. Adam bizim takımdakiler A V M bulmuş, kar bulmuş.
Alanın sınırlarına doğru koşun.
Yok bunda da yok hiçbir şey. üç x ne yapayım ben üç x'i? Ben ne var? altısı var. üçünü ne yapayım? Şunlar aman. Aha. Aman. Aa.
Enemies ahead.
Güvenli bölgeye çekil.
Oh. Bizimkiler öldürdü hepsini.
Etrafıma toplanın.
Ben de silah yok ki, adam A V M'yi vurup, vurup indiriyor ya. Ya haksızlığım ben. Böyle haksızlık mı olur ya? Nasıl bir haksızlıktır bu? Adamları ben göreyim, onlar indirsin. Ne olacak? Üf, ne vururum ne? Ne vurulur? Aa bak indirdi. Buradan gelme ihtimali yüksek.
Follow me.
Bitti. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Bir sonraki P U B G bölümüne görüşmek üzere. Bay bay.